Evet, şu anda Gültepe mahallemizdeyiz. Burada güzel bir kompleks yapıyoruz. Ali Başyazıcıoğlu hayırseverimizle birlikte sağlık ocağımız, Kur'an kursumuz ve camimiz. Üçü bir arada çok güzel bir mekanda. Burada hakikaten de büyük bir ihtiyacı karşılayacak şekilde yoğun bir nüfus vardı. Bu nüfusun bütün bu üç tesisten aynı noktada faydalanması için güzel bir çalışma. Tam 10 ay oldu kazıya başlayalı ve 10 ay içerisinde kaba inşaatı bittiği gibi ince inşaatında bir kısmı tamamlandı. Yıl sonuna buranın komple tamamlanması için müteahhitimiz sağ olsun uğraşıyor. Ali Başyazıcıoğlu Bey'e, ailesine, Başyazıcıoğlu ailesine teşekkür ediyoruz. Belediyeden arkadaşlarımız sağ olsun büyük özveriyle hem imar düzenlemesi hem mimari proje tasarımları ve diğer işleri bitirdiler. Şimdi inşallah tamamlanmasıyla birlikte de duvar ve peyzaj çalışması yapacağız. Hayırlı olsun inşallah Melikgazi'mize bu güzel kompleks.